Merhaba. Bu püf noktası dersinde sizlere sanal işletim sistemi programımız olan Vmware Workstation programında dosya klasörü paylaştırmayı göstereceğim. Aslında şöyle bir durum var. Sanal işletim sistemi programınızda herhangi bir dosyayı kolayca tutup sanal işletim sistemi pencerenizin içine yerleştirebilirsiniz. Deneyelim. Yeni metin belgesi. Deneme yazıyorum. Deneme yazdıktan sonra basılı tutup buraya attığınız anda sanal işletim sisteminizde, hatta tam ekranda yapayım. Sanal işletim sisteminizde deneme dosyanız karşınıza gelecektir. Fakat çok daha büyük dosyaları atmak istiyorsanız eğer bu biraz yavaş olacaktır. Yani tutup atmak bazen çok vakit alabiliyor. Özellikle büyük dosyalarda. Böyle durumlarda sizler bir tane klasör belirtiyorsunuz kendi Windows'unuzun üzerinde. Örneğin ben kendi işletim sistemi üzerinden anlatayım. Ben Windows yedide bir tane paylaşım adında bir klasör belirleyeceğim. Bu klasöre geldiğim zaman da e, istediğim dosyayı atacağım. Daha sonra sanal işletim sisteminde bilgisayarıma tıkladığım anda buradan o klasöre bir bağlantı olacak. Bir tane e, sanki ağ sürücüsünden bağlanıyormuş gibi olacak. Şimdi bunu yapalım. Öncelikli olarak sanal işletim sistemini bir kapatayım. Ardından gelmeniz gereken yer V M kısmından Settings kısmına geliyoruz. Ardından Options kısmına gelip Shared Folders, paylaşılan klasörler, burada disabled olduğu, yani kullanıma kapalı olduğu görülüyor. Bu alana geldiğimizde Always Enabled'a basıyoruz. Şimdi burada Add kısmına basıyoruz ve güzel bir e, sihirbaz çıkıyor karşımıza. Çok basit. Next'e basıyoruz. Host path, yani paylaşılan klasör nerede olacak? Browse'a tıklıyorum. Ben daha öncesinde hazır bir yer bulmuştum. Virtual Machines içinde Shared. Siz istediğiniz klasörü tanımlayabilirsiniz. Name'i Share yaptım, paylaşılan tarzında. Next'e basıyorum. Enable this share. Evet, e, paylaşımı açtık. Read only'de yalnız okuma işlemleri, silme olmayacaktır. Eğer seçerseniz. Seçmiyorum. Finish'e bastım. Map as a Network Drive Windows Guest. Yani siz bunu bir e, ağ sürücüsü gibi, ağ sürücüsüne bağlanırmış gibi göstermek istiyorsanız, Windows'ta bir simge babında göstermek istiyorsanız bu alanı seçmek zorundasınız. OK'ye bastım ve sanal işletim sistemini çalıştırıyorum.
Tam ekran haline getiriyorum. Bu arada aklınızda bulunsun, bunların işe yaraması için VMware Tools'un yüklü olması lazım. Pekala, sistemimiz çalıştı. Bilgisayarıma tıklıyorum. Bilgisayarıma tıkladığım anda, bu arada size şunu da göstereyim. Onu demeyi unuttum. Share kısmında paylaştığım klasörün içinde Serials klasörü ve Oracle Database on bir G kurulumu var, setup'ı var diyelim. VMware Host Shared Folders. Tıklıyorum. Share, bahsettiğim klasör. Siz buraya birden fazla klasör de ekleyebilirsiniz. Ve karşımda iki tane klasör. Buradan dosyalarıma erişebiliyorum.